Zehşin, Cini Musallat. Uzun yıllar önce ayrıldığı köyüne babasının ölümü sonrası geri dönen Esra'nın hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda bin yedi yüz on yedi kişi tarafından tercih ediliyor.
Son nefes kadar yakın, direnmeyin ona bakın.
Kehanet Ayasofya. Film bir gece eş zamanlı olarak evlerine gizemli bir kutunun bırakılmasıyla bu olayın ardındaki sır perdesini aralamaya çalışan Fatih ve Muhammed'in hikayesini anlatıyor.
Her kim ki ayı sandığının peşine düşer,
Kehanet Ayasofya ilk hafta sonunda üç bin kırk sekiz kişi tarafından tercih ediliyor.
Şuraya bakın.
Ben garip garip rüyalar görüyorum. Duvarlarda kan ve böcek vardı.
Tanah.
Sanki bir şey bizi izliyordu. Git buradan.
Yaşadığı ayrılıktan derinden etkilenen Ebru'nun küçük bir sahil kasabasına yerleştikten sonra başından geçenleri ele alan film, ilk hafta sonunda dört bin yedi yüz sekiz kişiyi salonlara çekiyor.
Cüenna istenileni yaptı.
Çıkış yok.
They're transferring him here.
Film, üst düzey suçluların tutulduğu gizli bir C I A üssüne getirilen bir suçlunun üssün kontrolünü ele geçirmesi sonrasında hapis kaldığı tesiste mücadele veren C I A ajanı Abby'nin hikayesini anlatıyor. Çıkış Yok ilk hafta sonunda beş bin yedi yüz seksen iki kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
You're a hell of an analyst, but chasing ghosts, it is not gonna change what happened.
I need to know everything.
There's no sign of him.
This very evening, you were dropped on my doorstep.
Sihirbazlar Akademisi.
You know what I am?
Okulla ilgili karanlık bir sırrı keşfeden, sihirli yeteneklere sahip Aura'nın maceralarını takip eden Sihirbazlar Akademisi, ilk hafta sonunda on bin iki yüz otuz bir kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Not if I have anything to say about it!
Oh no, Frank!
Now, guys!